Şimdi gebelikte annenin artan yüküyle beraber ve yer çekiminin etkisiyle damarlarda genişleme olması sıkça karşımıza çıkan bir durum. Özellikle anne adayında hamilelik öncesi bu duruma karşı bir eğilim varsa hamilelikte bunun daha fazla artmasını bekliyoruz. Şimdi bu damar genişlemeleri yüzeysel kılcal damarlardaki genişlemeler ve çatlamalar şeklinde olduğu gibi derin damarlarda da varis dediğimiz oluşumlar şeklinde kendini gösterebilir. Ve ilerleyen gebelik haftalarında eğer anne adayında varis olayı varsa daha da ilerleyip artan bebek yüküyle beraber ve hormonal değişikliklerle beraber varis yükünün, varis olayının daha da genişlemesini ve ciddileşmesini bekleyebiliriz. O yüzden anne adaylarının böyle bir şikayeti varsa erken dönemlerde, hamileliğin erken dönemlerinde varis çorabı giymeleri çok önemli. Varis çorabını usulüne uygun, kendi bünyelerine, kendi bedenlerine göre hamilelikle uyumlu varis çorabı seçebilirler. Ve erken hamilelik döneminden itibaren bunu giyerlerse varis oluşumunun büyük ölçüde önüne geçerler. Şimdi hamilelikte bir takım pıhtılaşma faktörleri fizyolojik olarak, doğal olarak arttığı için özellikle varisi olan hanımlarda bu pıhtılaşma faktörlerinin artması biraz daha önem kazanabiliyor. Damarlarda pıhtı oluşumu açısından doktorlarıyla bu durumu paylaşsınlar ve ekstra bir önlem almak gerekiyor mu? Bunun da detaylarını yine doktorlarıyla konuşmalarını tavsiye ediyoruz.